Bugün otuz Nisan iki bin yirmi iki. Yine uzun bir tura çıktık. dokuz günlük bir tur olacak. Bir aksilik çıkmazsa bin sekiz yüz kilometre toplamaya çalışacağız. İstanbul Büyükçekmece Celaliye köyünden çıktık yola. Bugünkü hedef Çanakkale merkez. Ondan sonra İzmir, Aydın, Denizli, Afyon, Eskişehir, Bursa, Çanakkale, Tekirdağ, İstanbul yapacağız. yirmi kilometre yol çok kötü, hiç çekim yapamadım. Hani Tekirdağ'a girene kadar hiçbir şey yapamadım aslında. Şimdiye kadar hiç durmadım. Ağaçları suladım bir yerde. O kadar. yetmiş yedi kilometre oldu. Tabii ana yoldan gidince çok da tırmanmıyoruz. beş yüz elli metre tırmanmışız. Hava on beş derece.
Ama yalnız mı gidiyorsun?
Anladım.
Ama bir iki kişi daha olsa böyle güzel olmaz mı?
Abi ben yalnız gitmeyi de daha çok seviyorum.
Bu insanlardan uzak dur da ne olursa olsun.
<laughs> Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Güle güle yolun açık olsun.
Kumbağın çıkışına tırmanmaya başladık. Acele etmeden. Çünkü daha yüz altmış kilometre yol var. Alo. Evet. Abi <laughs> öyle bir zamanda aradın ki. Ana yoldan çıktım. Arka yolda Uçmakdere'deyim. Tırmanıyorum. yedide teker dönmeye başladı. Bir yemek molası verdim. yüz kilometre oldu işte. dört saattir pedal çeviriyorum aşağı yukarı. Şu anda açık abi. Senin muhabbeti de çekiyor. Özgür, şu anda seninle konuşuyorum. Bunu koyacağım montaja. <laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim. Hadi selam söyle, hoşça kal. dört saattir yoldayız. dört saat altı dakika. yüz üç kilometre olmuş. dokuz yüz elli dokuz metre tırmanmışız. Saat on ikiyi beş geçiyor. Uçmakdere'ye doğru gidiyoruz. Eceabat'tan geçerim diyordum karşıya ama çok yorulursam Gelibolu'dan geçerim. Hem Gelibolu biraz daha şey mesafesi var. Vapurda dinlenebilirim.
Şarköy'den çıktık. Gelibolu istikametine döndüm. Bakalım yüz elli üç yüz elli dört kilometre olmuş. altı saat yirmi dakikadır pedal çeviriyorum. bin altı yüz elli metre tırmanmışız. Saat ikiye yirmi geçiyor. yüz kilometre kadar yolumuz kaldı. Evet, ana yola bağlanıyoruz şu anda. Şimdi rüzgarın çok faydasını gördük bugün yani. Popodan böyle hafifçe böyle nazikçe itiyor. Bize üç dört kilometre hız kazandırıyor saatte. Gelibolu şimdi işte geçtik. Daha çıkmadık ilçeden gerçi de. Eceabat'a doğru döndük gidiyoruz. iki yüz sekiz kilometre olmuş. sekiz saat kırk dakikadır pedal çeviriyor. Evet, biraz fazla gittim. Gelibolu'yu geçtikten sonra San Francisco'ya geldim. Eceabat'a yirmi, yirmi kilometre kaldı. iki yüz otuz kilometre olmuş. dokuz buçuk saattir pedal çeviriyorum. Akşam saat beş buçuk, iki bin üç yüz otuz metre tırmanmışız. Fena değil ya durumlar. Truvalı'na geldik.